Arkadaşlar farın son halini beraber görelim. Buradan bantla ayırmıştık biliyorsunuz. İşlem yapılmayan kısmı, vernik yanıkları, problem, sararma, işlem yapılan kısmı. Gördüğünüz gibi mükemmel.
Üretelim kardeşim, üretmeden olmuyor.
Arkadaşlar far parlatma ile alakalı tanıtım ve kullanım kılavuzu videomuzu iyi izlemenizi tavsiye ediyoruz. İlk uygulayacağınız far parlatma ön temizleme sıvısı Sitrett MX'in ürünüdür. Derinlemesine temizler. Daha sonra zımparalama, daha sonra Nezoru markasıyla ürettiğimiz far parlatma buhar makinesiyle cilalama. Bu cilalamaya birçok arabada ihtiyaç olmayacak. Yani far parlatma ön temizleme sıvısı birçok aracın problemini çözecek. Ama sadece bunun yeterli olmadığı veya parlatma cihazla cilalama işleminin gerekli olduğu farlarda ona geçmek zorunda kalacaksınız. Şimdi önce gördüğünüz gibi maskeliyoruz ki kaportaya bu sıvılar akmasın veya zımpara temas etmesin. Bu sudur arkadaşlar. Zımparalamayı suyla yapacağınız için yanınızda mutlaka su bulundurun. Ne kadar yıkarsanız yıkayın, içine oturmuş sarılığı almanız mümkün olmayacak. İşte bunun için Sitrett MX far parlatma ön temizlik sıvısına ihtiyaç duyacaksınız. Far parlatma ön temizlik sıvısını sıkıyoruz. Dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, kurumasına müsaade etmiyoruz. Güneşin altındayız çünkü kuruyacak olursa yeniden uygulama yapıyoruz. Evet, kamera yaklaşsın şöyle sarılıkları nasıl çıkarttığını ürünün görsün. Bu sıvıyı sıktıktan sonra arkadaşlar kirin yoğunluğuna göre 3 dakikaya kadar bekleyebilirsiniz. Genelde 15-20 saniyede tamamen çözüyor. Siz yine de duruma bakarsınız, 3 dakikaya kadar kurutmadan bekleyebilirsiniz. Şimdi peçeteyle bakacağım nasıl bir sarılık ortaya çıkardı diye şöyle görün. Bakın sizin asla alamayacağınız sarılığı nasıl kusturdu. Yukarıya da bakalım. Şöyle bir miktarda buradan alayım. Bakın iyice yerleşmiş, hatta sarılık değil kararmaya dönmüş. Şu yerleşmiş sarılığı buradan aldık. Fakat bu farın verniği tamamen yanmış olduğu için ön temizleme sıvısı yeterli gelmedi. Bakın %70 bu sıvı yeterli gelecek. %30 bu sıvı yeterli gelmeyecek. Böyle verniği yanmış, bir kısmı yanmış, bir kısmı yanmamış ama bozulmuş farlarda, mikron çatlaklıklarıyla tamamen kaplanmış farlarda ön temizleme sıvısı yetmeyecektir. Fakat siz parlatma cihazı kullansanız da kullanmasanız da, zımparalama işlemi yapsanız da yapmasanız da bu sıvıya ihtiyacınız var. Yoksa şu sarılığı zımparayla içine tamamen yedirirsiniz. Sakın yapmayın.
Önce bununla temizlik, ihtiyaç kalırsa diğer işlemler. Arkadaşlar setimizin içinde 4 kademeli zımpara gelecek size. Arkalarında küçükten büyüğe numaralar yazıyor. En küçük numaralı zımpara ile başlayacaksınız. Bunlar su zımparasıdır. O yüzden uygulamayı ıslak yapacağız. Ben bakın kağıt bantla ayırdım farı. Bir kısmını yapacağım, bir kısmını yapmayacağım. Siz yapılan kısmı daha iyi anlayın diye. En küçük zımparayla sadece belirli bir yeri ve sadece şu parmaklarla oymadan şöyle bu baskıyı zımparanın her yerine ve farın her yerine yayarak arkadaşlar ve mümkünse bu oval hareketlerle düz yaptıktan sonra dik de yaparak bu şekilde farı en küçükten en büyüğe komple zımparalayacağız. Burada dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi de işte kaportayı koruyun ki çizmeyin. Ve bütün verniği alacağız. Derin çizikler varsa en küçük zımparayı kullanarak başlayın. Çok derin çizikler veya vernik yanıkları yoksa en küçük zımparayı kullanmanıza gerek yok. Bir büyüğünden başlayabilirsiniz. Arkadaşlar birinci zımparamızı, yani en küçük zımparayı bitirdik. Gördüğünüz gibi far matlaştı. Arkadaşlar en son, yani en ince kum, en yüksek numaralı zımparamızı da uyguladık. Artık hem elimize hiçbir pütür gelmiyor, hem gözümüze gözükmüyor. Burada vernik yanıkları duruyor, çizikler duruyor. Bakın çeşitli böyle elinize gelen pütürler duruyor. Ama diğer tarafta bunların hiçbiri yok. Yeniden söylüyorum, zımparalama inanılmaz önemli. Bu vernik bu yüzeyde kalırsa parlatma sıvısı parlatma yapmayacaktır. Yani vernik atmayacaktır. Verniğin üzerine vernik atmaz. Far parlatma cihazımızı aküye bağlıyoruz. Eksi artı fark etmiyor bu cihazda. Bu uygulamayla farınızın üzerine istediğiniz yazıyı yazabileceksiniz veya istediğiniz resmi de yerleştirebileceksiniz. Bunu da size göstermiş olacağım. Biz Nezoru Farkit yazdık. Şimdi parlatmayı yaptıktan sonra bu yazıyı sökeceğiz. Ve parlamış alanların dışında parlamamış, temizlenmemiş alan yazı olarak kalacak. Telefon numarası, plakanız, şirketinizin ismi, web sayfanız. Bakın cihazın çalışmaya başladığını, ağzından çıkan buharı görüyorsunuz. Mutlaka bir koruma gözlüğü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Soğuk havalarda damlatma yapabilir. Ara sıra şu şekilde ağzında oluşan damlayı beze alırsanız problem yaşamayacaksınız. Evet, hazır mıyız? Cihazımız son derece kuvvetli bir cihaz. Milim milim değil, komple parlatma yapabilme gücüne sahip arkadaşlar. Siz de zaten bunu şu an görüntüde zannedersem fark ediyorsunuz.
Ara sıra siliyoruz dedik. Ağzındaki hortumun avantajı da bu olacak size. Diğer setlerden, kitlerden farklı olarak hortumu eğebiliyorsunuz. Otomatikman bakın sıkıntılı yüzeylerde ve aşağıya doğru cihazı eğmeniz gerekmiyor. Böylece damlama probleminin veya akıtma probleminin de önüne geçmiş oluyorsunuz. Farın içi komple toz kaplı olmasına rağmen, şuradan da içeriği görelim, rağmen ne kadar mükemmel bir temizlik ortaya çıktığını da hep beraber görmüş olduk. İşlem bittikten hemen sonra maşaları sökün. Bu cihazın altında özel seramik ısı tutucular var. Bundan dolayı işlem yapmaya devam edecek. 2-3 dakika daha ısıtmaya ve buhar vermeye devam edecek. Kör tapayı sıcakken takmayın, atar. İçeride buhar oluşacağı için. Bu içerideki sıvıyı orijinal ambalajına geri dökün. İyi de alacağım buradan. Evet. Aşağıda parlamayan, parlatılmayan kısım kalmış oldu folyo ile koruduğumuz. Artık burada orijinal kendisinden yapışlı veya yapışkanı herhangi bir malzeme değil. Farın kendisinden bir yazı elde etmiş olduk. Farın son halini beraber görelim. Buradan bantla ayırmıştık biliyorsunuz. İşlem yapılmayan kısmı, vernik yanıkları, problem, sararma ve hiçbir işlem yapılmadı buraya biliyorsunuz. Ve başkaca yıpranmalar, işlem yapılan kısmı. Gördüğünüz gibi mükemmel. Şimdi buradaki hususu size dile getireceğim. Bir, orijinal farın kendisinden herhangi bir yapıştırma kalmadan yazı yazabilirsiniz. İki, bu cihazın geliştirilmesinde şuna dikkat edildi arkadaşlar. Cezvelerden farklı olarak mesela bu farın şu gördüğünüz yüzeyi tamamen yatay bir yüzey. Cezveyi tamamen eğmeniz lazım. Sıvıyı akıtırsınız, problem yaşarsınız. Fakat bu hortumlu olay, bakın hortumla cihazı hiç eğmeden bu uygulamayı komple yapabiliyorsunuz. Hatta şuraya yaklaşsın kamera. Şöyle görmüş olun arkadaşlar. Yazıyı da, evet, yazı orijinalden olduğu için istersek de komple silebiliriz.
Haydi üretelim, Türkiye'yi büyütelim.